Evet, gelelim A Y T'deki sinir sistemimize. İlk ünitemiz gençler sinir sistemi. Şimdi sinir hücrelerine nöron adı verilir, tamam mı? Beynimizde, burası beynimiz. Milyarlarca nöronlarımız var. Ve nöronlarda bakın sentrozom organeli yoktur. Çok çok önemli. Sentrozom yok. O yüzden nöronlar kendilerini tamir edemezler, bölünemezler. O yüzden beyninize çok çok iyi bakıyorsunuz. Başınıza alınan ağır darbeler gençler, işte sinir sisteminin, yani sinir sistemi demeyelim de şöyle diyelim, sinir hücrelerinin ölmelerine sebep olabilir. Ölmesin, o yüzden başınıza darbe almayın. İşte bu bokstur bilmem nedir, çok tehlikeli sporlardır. Çünkü zamanla bu beyindeki sinir hücrelerinin ölmesine sebep olabilir. Yani algısız bir birey oluşabilir. O yüzden çok çok önemli. Ki sinirler zaten en çok bakın beyin nöronları da bulunuyor. Sonrasında bakın bütün vücudumuza ne yapıyor gençler? Yayılıyor bu sinirler. Tabi beynimizden çıkıp sinir kökümüz var. Bakın şurası beyin sapımız oluşacak. Beynimizden çıkıp ayak uçlarımız, parmak uçlarımıza kadar her yerde sinir ağları vardır. Şimdi gelelim bir sinir sisteminin yapısına. Bak burası çok önemli. Bilelim. Çıkmış sınav sorusu da var. Kısımları çok çok önemli. Şimdi bizim sinir hücresine baktığımızda ise gençler bir hücre gövdemiz var. Bir de aksonumuz var. Şimdi hücre gövdesinde bizim e, nöronumuzun mitokondrisi var. Mitokondri bu arada çok sayıda. Neden? Çünkü enerji ihtiyacını karşılayacak. Sonra çekirdeğimiz var. Ha, çekirdeği var. Hocam bölünüyor diye düşünmeyin. Bölünmüyor. Ne demiştik hatırlarsak? Sentrozom yoktur. O yüzden sinir hücresi bölünmez. Tamam mı biz? Sonra bizim hücre gövdesinde bakın dendritler var. Bu dendritin tanımı şu. Tanımlarına bakacağız ama hücre gövdesinden çıkan kısa ve çok sayıdaki uzantıların ismi dendrittir. Tamam mı? Hücre gövdesinden çıkıyor. Hücre gövdesinden çıkan uzun ve tek sayıdaki uzantının ismi ise aksondur. Akson tek bir tane uzun, dendrit çok fazla ve kısa. Şimdi bizim bazı nöronlarımız da var. Bakın bütün nöronlarda yok. Miyelin kılıf muhabbetimiz var. Miyelin kılıfı işte Schwann hücresi veya oligodendrositler üretecek. Bu hücreden hücre değişiklik gösteriyor. Ama siz miyelin kılıfın olduğunu bilin. Miyelin kılıf yağlı bir örtüdür gençler. Burada aksonlar kesintiye uğrar. Bakın şu şekilde. Burada zaten iletim hızlıdır. Burada hız hızlı gerçekleşir. Şey gibi düşünebilirsiniz. Bakın şurada iletim yavaşlıyor. Buralar işte H G S veya O G S'ler e, trafikte ya da trafik polisi.
Ne yaptı? Burada miyelinsiz kısımlarda iletim hızlanırken burada hızlı gerçekleşir miyelinli nöronlarda. Çünkü yağlıdır. O yüzden iletimi hızlandırır. Hatta buraya şey diyebilirsiniz. Hani yağlı örtü olduğu için e, bazı kaynaklarda şey diye anlatılır. Saltatorik yani atlamalı iletim şu şekilde verir. Ama bu şekilde hop hop atlamıyor nöron. Sadece burada hızlanıyor aksondan ilerlerken. Bak şurada yavaşlıyor. Miyelin kılıfa geldi. Hızlandı tekrardan. Tamam mıyız? Mantık bu şekilde. Sonra bizim işte aksonumuzun uç kısmı var. Buraya da akson ucu diyeceğiz. Aksonumuzun ucunda bakın kimyasal maddeler var şu şekilde. Nörotransmitter maddeler diye geçer. Bu nörotransmitter maddeler de nörondan nörona bağlantıyı sağlayacak işte kimyasal maddelerdir. E, hızlı bir şekilde aktarımı sağlarlar. İşte dopamin, noradrenalin, serotonin, melatonin gibi hormonlar nörotransmitter maddelerdir ya da adrenalin gibi. Şimdi nöronlar uyarıyı gençler alan, de işte değerlendiren veya cevabı efektör yani tepki organına taşıyan hücrelere verilen isimdir. Bu arada bir nöronda bakın uyarının yönü bakın tam şu şekilde. Yani nereden nereye? Dendritten aksona doğrudur, tamam mı? Dendrit, akson. Bir nöronda uyarı nereden nereyeymiş? Dendritten aksona doğru gerçekleşecek. Bir sinir hücresine baktığımız zaman bakın biraz önceki söylediğim şeylerin şu an yazıya dökülmüş hali. İşte hücre gövdesi, dendrit ve aksonlar var dedik. Hücre gövdesi bakın orta nokta şu kısım. Ee, sonra dendritler var. Kısa ve çok sayıdaki uzantı. Sonra neyimiz var gençler? Aksonumuz var. Tamam. Sinir hücresinin zarına gençler nörolemma adını vereceğim. Sitoplazmasına ise nöroplazma ismi verilecek. Şimdi hücre gövdemiz işte çekirdek, organeller, nörofibriller, nisli cisimcikleri bulunacak. Granüler endoplazmik retikulum yoğun bulunduğu bölgelere biz nisli cisimciği ismini vereceğiz. Bunlar zaten e, mikroskopta bakıldığı zaman e, uygun bir mikroskopta inceleniyor. E, nöronların hızları ya da elektriği iletip iletmemesi. E, bu E R'lerin yani endoplazmik retikulumların çok olduğu bölgelerde nisli cisimcikleri vardır ve bunlar yoğun bir şekilde yanıp yanıp sönerler. Sinir hücresinde dedik sentrozom yoktur. Bakın çok çok önemli, üç oldu. Bilginize üç kez söyledim. Ki daha da söyleyeceğim. Çünkü çok önemlidir gençler. Çıkmış sınav sorusu da var. O yüzden sinir hücrelerimiz bölünmez. Tamam mıyız? Bölünmeyen hücrelerde hatırlarsak sinir hücrelerimiz de vardı. Şimdi dendritlerimiz ise hücre gövdesinden çıkan, bakın hücre gövdesinden çıkan kısa ve çok sayıdaki uzantının ismi neydi? Dallanmış uzantılar e, dendrit olarak adlandırılıyordu. Diğer sinir hücresi veya reseptörlerle uyartının alınmasını sağlayacak. Yani bağlantıyı bu sağlıyor. Uyartı zaten bir nöronda nasıldı? Dendritten aksona doğruydu. O yüzden dendritler uyartıları alırlar. Yani bir sinir hücresi veya reseptörlerden bağlantıyı alarak ya da uyartıyı alarak gençler ne yapacak? Hücre gövdesine taşıyacaklar. Aksona baktığımız ise hücre gövdesinden çıkan bakın kısa ve Bir tane yani uzun uzantıya verilen isimdir akson. Hücre gövdesinden aldığı uyartıyı diğer bir nörona, işte kaslara veya salgı bezlerine ileten uzantılardır. Aksonlarda lipoprotein yapılı miyelin kılıf bulunabilir ki lipoprotein bakın miyelin kılıf yani yağlıdır. Protein ve lipitten oluşur. Bir örtü bulunabilir. Miyelin kılıf aksonun elektriksel izolasyonunu sağlar ya da arttırır. Uyartı iletimini ne yapacak? Hızlandıracak. Ki zaten bakın bir nöronda iletim elektriksel gerçekleşir. Hatta sarı hastalığı vardır. Yine gelince anlatacağım bunun konusu. E, elektriksel boşalma olarak geçer sarı hastalığı. Bütün nöronlar taşıdığı elektronları bir anda hop hepsini beyne bırakırlar. Bu da elektriksel işte izolasyonda beyin ne yapacağını şaşırdığı için hop bir anda nöbet geçirir birey. E, miyelin kılıfların kesintiye uğradığı yerlere gençler Ranvier boğum ismi vereceğiz. Hani şöyle miyelin kılıflar vardı ya yukarıdaki şeklimizde. Şura miyelin kılıf, şurası kesintiye uğranılan bölgeler. Bunlar Ranvier boğum olarak adlandırılacak. İki Ranvier boğum arasındaki mesafe artarsa e, uyartının iletim hızı da ne oluyor? Artıyor. Çünkü bakın şuradaki mesafe artarsa iletim hızı ne olacak gençler? Artacak. Şimdi beyin ve omurilik nöronları, işte deri veya iskelet kaslarına giden nöronlar miyelinlidir. Çünkü burada iletim çok hızlı gerçekleşir. Ki iskelet kasımız da çok hızlı bakın. Ee, ya da derimiz ya da beynimiz, omuriliğimiz çok hızlı çalışıyor. Ee, koku alma nöronları veya otonom sinir sisteminin nöronları ise miyelinsizdir. Ki otonom çalışmak demek mesela işte böbreklerimizin çalışması bakın yavaş. Otonom sinir sistemi ya da koku duyusu. Bunlar ise nedir gençler? Miyelinsizdir. Bir sinir hücresinde uyartının yönü nereden nereye dedik bakın dendritten aksona doğrudur. Doğrudur. Burada elektriksel gerçekleşir. Uyaran, impuls. Bu arada uyartı impulstur gençler. Ee, dışarıdan algılanan uyarılar. Mesela ben şu an konuşuyorum ya, siz beni duyuyorsunuz ama beni siz e, impulslar şeklinde yani elektriksel duyuyorsunuz beyninizde. Anlamlandırıldığı, anlamlandırılan bölgede benim işte sesim ses olarak ya işte konuşmam ya da cümlem, bunların hepsi mesela biyolojiyi anlatmam, bunların hepsi sizin beyninizin anlamlı bölgelerine iletilerek işte gerekli kısımlar işte hafıza merkezinize ne olacak? İletilip öğrenilmiş olacak. Şimdi impuls iletim hızını işte aksonun miyelinli olması ya da aksonun çapının artması arttırır. Çok çok önemli. Yani miyelin varsa iletim hızlı, çap artarsa iletim hızlı. Bakın çapı da şöyle anlatayım. İki tane boru var elimde, tamam mı? Bu borunun içerisinde ne olsun? Küçük arabalarımız olsun. Arabayı süreceğiz. Bak burada arabalar tek tek ilerlerken burada bir sürü arabayı yan yana geçirebilirsiniz. Neden? Çünkü burada çap geniş. Yani burada da işte elektriksel iletimde de nöronlarda elektrikler daha yoğun geçerken işte dar olan da ne olacak? Sırasıyla ilerletecek. O yüzden çap artarsa iletim ne olur gençler? Hızlanır.
Nöroglia ya da glia hücrelerimiz diye geçecek gençler. Glia ya da nöroglia hücrelerimiz. Sinir sistemi nöronlarına desteklik sağlayan hücrelerdir. Ee, Schwann hücresi çevresel sinir sistemi hücrelerine miyelin kılıf üretecek. Yani eğer sizin çevresel sinir sisteminiz miyelinliyse, işte çevrede hangi nöronlarımız var der. Duyu ve mesela motor nöronlarımız gençler nedir? E, Schwann hücreleri, yani onun miyelin kılıfı varsa Schwann hücresi tarafından üretiliyor. Bakın bunu da şöyle kodlayın. C harfi var, çevresel. Schwann çevresel sinir sisteminin neyini üretiyormuş? Miyelin kılıfını. Ve aksonu besleyecek, onu koruyacak ve onaracak gençler ki zaten desteklik sağlayan bakın hücrelerdir bunlar. Eğer oligodendrositler derse merkezi sinir sisteminin hücresinde eğer miyelin kılıf varsa onu kim üretiyor? Oligodendrosit. Çevresel sinir sistemi Schwann, C harfi. Eğer ki merkezi sinir sistemi miyelin kılıfı derse oligodendrositler. Mikroglia hücreler derse bakın mikropla alakalı. Yani vücudumuzda, yani sinir sistemimizde, vücudumuzda demeyelim. Sinir sistemimizdeki hücresel atıkları fagositoz yaparak onu savunmayı sağlayacak. Hem temizleyecek. Yani mikrop girdi bakın. Savunma sistemi devreye giriyor. Nasıl? Fagositoz yaparak. Fagositozda neydi? Yalancı ayaklarla şu şekilde besin etrafını sarıyordum. Mikrop girmiş, mikroglia fagositoz ne yaptı? Savunmayla. Yani savunma hücrelerimiz bizim e, akyuvarlarda diyebiliriz ama buradaki hücreler daha farklı. Hani savunma deyince akyuvarlar gelebilir aklınıza. Ama buradaki savunma sistemi e, yani mikroglia hücreleri ne yapacak? Hani bir nevi şöyle diyebiliriz. Akyuvarın diğer ismi mikroglia olmuş burada. Tamam. Mikroglia hücreler ne yapacak? Vücudumuza mikrop girdiği zaman fagositozla onu yok edecek. Mikrop savunma. Ependimal hücreler. Birisi size emir verdi. Efendim dedin. O zaman emir veren kim beynimizde? Vücudumuzda pardon. Beynimiz. Hem sordum hem cevapladım. Beynimiz emir merkezimizdir gençler. O yüzden efendim dedin kime? Beynine. Beyin omurilik sıvısının üretimini sağlayacak o zaman. Ependimal hücreler ne yapıyormuş? B O S'un üretimini sağlıyor. B O S ne? Beyin omurilik sıvısı olarak geçecek. Astrositler derse gençler nöronların beslenmesi ve iyon dengesi. Hem astrositler, yıldızlar, iyon dengesi, astroloji, iyonlar. Tamam. Yani nöronların beslenmesi veya iyon dengesini sağlayan neymiş? Astrositler olarak adlandıracağız. Gelelim nöron çeşitlerine. Görevlerine göre nöronlarımız var. Duyu nöronlar, ara nöronlar ve motor nöronlar. Yani üç tane nöronumuz var. Duyu, ara, motor. Şimdi bakalım tek tek bunlara. Duyu nöron afferent veya getirici nörondur. Şöyle duyun, düşünün. Getirdi. Aferin. O zaman ne? Duyu nöron getirdiği için afferent nöron aferin aldı. Tamam mıyız? Yani duyu organlarından veya iç organlardan gelen uyartıları merkezi sinir sistemine iletiyor. Bakın duyu nöron ne yapmış? Getirdi. Bunun da o zaman ismi ne? Afferent nöron. Diğer ismi ne? Türkçesi getirici nöron.
Eğer ki duyu nöronda bir sıkıntı varsa ya da duyu nörondaki hatalar, işte lokal anestezi, bölgesel uyutma. Ne yapıyorsun? Dışarıdan aldığın uyaranlara karşı kapalısın. Çünkü uyaran gelmiyor. Neden? Duyu organlarını yani reseptörleri uyutuyorlar seni. İşte bölgesel anesteziler buna giriyor gençler. İşte dişinizi çektireceksiniz. İğne yapıyorlar ya ağzınıza. Uyuşuyor ağzınız. İşte salyanız akıyor, haberiniz yok ya da ağzını kapatamıyorsun, açamıyorsun. Neden? Çünkü lokal anestezi yapıldı. Duyu nöron tepki dışı. Gelelim ara nöron, internöron. Şimdi şöyle düşünelim bakın. Tıp öğrencimiz var. Tamam, bir de doktorumuz var. Bir de ona asistanlık yapan işte ya da araştırma görevlileri var değil mi? Ona biz ne diyoruz? Intern. Al sana intern işte ara. Bak tıp okumuş, bitmiş. Ya öğrenci değil ama doktor da değil. Ne? Arada. Intern. O zaman ara nöronda ne? Gençler internöron. Şimdi bu internöronumuz ne dersek duyu organlarından ya da pardon duyu nöronlarından diyelim, organ demeyelim. Duyu nöronlarından gelen uyarıları alacak, değerlendirecek ve oluşturduğu cevabı motor nörona iletecek. Yani bu o zaman bizim emir merkezimiz. Bakın duyu getirdi, ara değerlendirecek. O zaman bu arada kim var biliyor musunuz? Beyin ve omurilik var. Çünkü bizim bunlar değerlendirme merkezimiz. Yani bizi yöneten kişilerdir. Peki ara nöronun sıkıntılı. Ne olacak birey? Felç. Geldi. Evet var, bir şeyi algıladım ama tepkim yok. Motor nöron çalışmıyor. Şimdi gelelim motor nörona. Motor götürücü nörondur gençler. Efferent nöron. Şöyle diyebiliriz bakın. Götürmek ya. Motor. Kimin motoru var? Efe'nin. Efe'nin motoru varmış. Motora binmiş götürmüş. Tamam mı? Motor götürücü. Efferent nöron, götürücü nöron ve motor nöron. Merkezi sinir sisteminden gençler aldığı uyartıyı nereye iletecek? Kas veya işte salgı bezine iletecek ya da tepki organına iletecek. Yani motor nöron tepkinin oluştuğu yerdir artık. Arada değerlendirdik. Beyin omurilikten emir geldi. Ne yaptık? Motor nöron. Peki burada bir sıkıntı var. Biz buna ne diyoruz? Botoks. Tepki yok. Bakın en güzel örneğini şöyle vereyim size. Elinize iğne battı. İğne geldi. Elime dokundu. Şimdi parmağıma iğne battı. Tutup da ben mesela işaret parmağıma iğne batınca baş parmağımı çekmem. Neden? Çünkü işaret parmağımı batmış ya. Şimdi duyu nöron dışarıdan bir reseptör algıladım. Duyu. Ara nöron dedi ki Tuğba eline iğne battı. İğneyi hemen elini çek, hemen elini çek. Ne yaptım? Hop elimi çektim. Motor nöron bakın tepki verdi. Tamam mıyız? Bu bu arada çok hızlı gerçekleşiyor. Bilginiz olsun. O yüzden <laughs> bu sistem e, gözle görülür bir sistem değil. Çok hızlı gerçekleşiyor çünkü anlık saniselik diyebiliriz. Bakın uyarı, reseptör, Reseptör ne? Almaçlar bu arada. E, algılayıcılar da diye de adlandırılır. Bakın duyu nöron. Duyu nöronumuzdan almaçlar getirdi dedik. Bak Ç S S demiş. Çevresel sinir sistemi. Eğer ki burada bir miyelin kılıf varsa kim üretiyordu? Duyar gibiyim. Bence hatırladınız bakın. Ç harfinden aklınıza gelsin demiştim. Schwann hücresi. Anlaşıldı mı? Eğer burada bakın bir miyelin kılıf varsa Ç S S'de yani neymiş üretici? Çevresel sinir sisteminin miyelin kılıfını Schwann hücresi üretiyor demiştik. Neyse gelelim olayımıza. Duyu nöron getirdi. Bakın. Afferent nöron. Ne yaptım? Getirici nöron. Aferin dedim. Şimdi burada bakın nörotransmitter madde. Burada işte sinaps olayı gerçekleşti. Onu da anlatacağım. Şimdi burası ne? Ara nöron. Burası merkezi sinir sistemi M S S. E burada miyelin kılıf varsa kim üretti o zaman? Oligodendrositler üretti. Peki M S S'de kim var gençler? Beyin ve omurilik. Peki bunun diğer ismi neydi? İnternörondu. Şimdi burası değerlendirdi. Sonra kime gideceğim? Motor nöron. Motor nöron bakın yine Ç S S ki zaten çevresel sinir sisteminde duyu ve motor var. E burada miyelin kılıf varsa yine kim üretmişti? Duyuyorum, biliyorum. Bakın duydum sizden. Hemen aklınıza geldi. Schwann hücresi. Aferin benim çocuklarıma, harikasınız. O zaman motor nöronun diğer ismi neydi gençler? Kim motora biniyordu? Efe. O zaman efferent nöron, yani götürücü nöron. Motoru vardı bakın Efe'nin. Tepki merkezimiz kime geçecek gençler? Artık tepkiyi oluşturacağım ben. Kas veya beze gidecek demiştik. Yani efektör organımıza artık ne olacak? Tepki oluşacak. Bakın bu hızlı gerçekleşen bir olaydır. Biz buna ne diyoruz? Redame diye bir kodlaması var. Bakın redame sırası çok çok önemli. Kesinlikle karşınıza bu gelebilir. Çıkmış sınav sorusu da zaten var. Bakın reseptör, duyu, ara, motor, efektör neymiş? Redame. Redame bizim impulsun izlediği yol. Anlaşıldı mı canlarım? Bugünlük bu kadar, bu kadar olsun gençler. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Başarı sizlerle olsun.